Merhaba sihirdarlar. Bugün sizlere LoL dünyasının yepyeni şampiyonu, Arcane dizisinin büyüleyici karakteri Mel Medarda'yı tanıtacağım. Hem zekası hem de ışıkla dolu büyü gücüyle rakiplerinizi nasıl ezip geçeceğinizi öğrenmek için hazırsanız hemen başlayalım.
Mel Medarda, Noxus'un hem siyasi hem de savaş alanındaki ihtişamını temsil ediyor. Stratejik düşünce gücüyle tanınan Mel, LoL evrenine büyüleyici bir savaş büyücüsü olarak katılıyor.
Gelin bu etkileyici şampiyonun yetenek setine göz atalım. Red, karşı atak. Bu yetenekle Mel hareket hızını arttırırken bir bariyer oluşturuyor. Üstelik bu bariyer düşman yeteneklerini geri yansıtarak onları hem savunmasız bırakıyor hem de cezalandırıyor. Yasuo duvarı ile engelleyebildiğiniz her şeyi karşıya yansıtabiliyor.
Dikkat! Garen ultisi gibi Yasuo duvarından etkilenmeyen yeteneklere karşı hasar almıyorsunuz fakat rakibe yansıtamıyorsunuz. Briar ultisi gibi yetenekleri rakibe yansıttığınızda kullanabiliyor ve iptal edemiyorsunuz. Mel'in pasif yeteneği, Parlak Zeka. Mel her yetenek kullandığında sonraki saldırıları için ek mühimmat kazanıyor ve bu 9 adete kadar birikebiliyor. Dahası saldırı ve yetenekleri düşman üzerinde baskın etkisi oluşturuyor. Bu etki biriktiğinde düşmanlarınızı hızlıca saf dışı bırakabilirsiniz.
Mel'in Q yeteneği, Pırıltılı Yaylım Ateşi. Mel'in alan kontrolü sağlayan temel yeteneği. Seçilen bir alana ışık dolu patlayıcı mermiler yağdırarak düşmanlarınıza hasar verir. Hem minyon dalgalarını temizlemek hem de düşmanları baskılamak için mükemmel bir araç.
Mel'in E yeteneği, Güneş Kapanı. Mel'in takım savaşlarını domine edebileceği yeteneklerinden biri. Işıltılı bir küre fırlatarak düşmanları sabitliyor ve alan içerisindekileri yavaşlatıyor. Taktiksel bir şekilde kullanıldığında savaşın kaderini değiştirebilirsiniz.
Ve işte geldik Mel'in büyüleyici ultisine. Altın tutulma. Mel, baskın etkisiyle işaretlenmiş tüm düşmanlara menzil tanımadan saldırıyor. Etki ne kadar birikmişse verdiği hasar da o kadar artıyor. Bu yetenek hem çatışmaları bitirmek hem de epik zaferler kazanmak için biçilmiş kaftan.
Mel'de dikkat etmeniz gerekenler. Amumu ve Nautilus gibi savaş başlatma yetenekleri birden fazla olan karakterlere karşı W yeteneğinizi doğru anda kullanmanız ve pozisyon almanız gerekiyor. Kötü bir pozisyonda kalıp gafil avlanabilirsiniz. Mel'i sezon görevlerinden biri sayesinde ücretsiz açabileceksiniz.
Mel Medarda, zekası ve ışıkla dolu büyü gücüyle LoL evrenine yepyeni bir soluk getiriyor. İster takım savaşlarında liderlik edin, ister birebir düellolarda rakiplerinizi alt edin. Mel her an etkileyici bir güç sergileyecek. Şimdi bu ışık savaşçısını denemek için hazır mısın? Mel'i nasıl buldunuz? Yetenekleri bir büyücü için yeterli mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Karşınıza ilk defa çıkmış olabilirim. Kanalıma abone olup daha fazla videonun gelmesi için bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.